Kıymetli misafirler, bugün burada Arnavutköy Ardahan Iğdır Derneği'nin 8. Kongresine hoş geldiniz. Sunuyorum. Onaylayanlar, evet, hayırlı uğurlu olsun. Yeni yönetimimiz tekrar oy birliğiyle onaylanmıştır. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz basın mensubu arkadaşlar olarak. Biliyorsunuz 8. kongremizi gerçekleştirdik. Bütün üyelerimiz uzaktan yakından gelenler veya gelmeyenler, Allah hepsinden razı olsun, büyük katılım oldu. Bu dönem değişik bir program yapmayı düşündük. Çünkü her zaman normal şartlar altında normal kongre olarak bu sefer kahvaltı eşliğinde bir kongre gerçekleştirdik. Ve çok da güzel geçti, leziz geçti. Sizin de bildiğiniz gibi her zaman söylerim, Arnavutköy'ünde bütün basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çünkü KAİDER 2010 tarihinden bugüne kadar kurulduğu günden hiç bizi yalnız bırakmadınız. Biz de elimizden geleni vatandaşlarımıza, insanlarımızın yanında olmaya gayret ettik. Bundan sonra da daha çok gayret edeceğiz. Çünkü sivil toplum kuruluşları biliyorsun her zaman için ihtiyaç sahipleri insanlarımızın ne kadar yanında olabiliriz, düşenin ne zaman yanında olabiliriz veya ne kadar destekte bulunabiliriz. Bu amaçtan eski, daha önceki başkanlık yapmış başkanlarımıza teşekkür ediyorum, yönetimlerine. Bu dönemde tekrardan yeni yönetimle inşallah daha iyi şeyler başaracağımıza inanıyorum. Tek bir dernek olmaya her zaman gayret ettik. Sivil toplum kuruluşu olarak bütün siyasi ilçe başkanlarımızı ziyarette bulunduk. Üniversite öğrencilerimizi biz geçen yıla kadar 75 tane üniversite öğrencilerimize katkıda bulunduk. Ben bu dönemde Allah'ın izniyle daha çok iş adamlarımızın desteğiyle yüze çıkarmayı düşünüyoruz, hedefliyoruz.
Kars Ardahan Iğdır Derneği 8. olan kongresine beni de davet ettiler. Sağ olsun Çetin Başkanımız. Biz de onu yalnız bırakmamak adına geldik, işte gördük. Çok güzel bir katılım, güzel bir beraber birlik.
Gerçekten tebrik ediyorum Çetin Başkanımızı, yönetimi, Kayder'i. Güzel Arnavutköy'de böyle güçlü STK'ların olması Arnavutköy'ümüze renk katıyor. Tabii ki ben de Erzurum'a Derneği'nin kurucu başkanı olarak burada STK başkanları olarak biz biliyoruz. Bu hep beraber birlik içerisinde oluyor. Tabii yoğun o üye katılımını gördüm. Tekrar da yani gerçekten çok sevindim Çetin Başkanımızın adına. Güzel projeler Arnavutköy'de sonuçta bütün bölgemizde bütün STK'lar kendi örf adetini, kültürünü yaşatmak adına beraber birlik içerisinde hep istişare içerisinde hareket ediyoruz. İnşallah Çetin kardeşime de inanıyorum, güveniyorum. Çok güzel projelere imza attı ve Arnavutköy'de ayrımcılık yapmada gerçekte tabela derneği değildir, olmada çok güzel projelere daha imza atacağına inanıyorum.
Öncelikle Kayder olarak Çetin Başkan'ın yeni başkanlık görevini tebrik ediyorum, kutluyorum kendisini. Çok mutlu olduk, çok güzel bir genel kurul yapıldı. Tek aday olarak geldi Çetin Başkan ve üyelerimizin, burada bulunan üyelerimizin yaklaşık işte 180 üyenin 145 tanesi hemen hemen tamamı katıldı. Tamamdı, tamam oyu verdi. Bu çok güzel bir şey. İleriki dönemde de, yeni dönemde de başkanımızla ben de yönetimde kendileri teveccüh gördü. Yani inşallah bu seneki dönemde burada bizim hedefimiz bu. Yani tabela dernekçiliğini yapmayacağız. Tabela derneği olmayacak. Gerçekten layıkıyla bu tüzükteki sosyal dayanışma, yardımlaşmayı yerine getirecek. Siz de gazeteciler olarak bizzat göreceksiniz, takip edeceksiniz.